Tam sayılar üzerinde tanımlı olan bir f fonksiyonu tüm x sayıları için aşağıdaki eşitliği sağlamaktadır. F2 370 olduğuna göre f29'u sormuş bize. Şimdi öncelikle fx artı 3'ün fx'i karşıya attığım zaman x kare eksi fx'e eşit olduğunu görebiliyoruz. Ve ben buraya baktığım zaman şunu düşündüm. Eğer ben bir adım atarsam artı 3 gidecekmişim. İki adım atarsam artı 6 gidecekmişim. Evet, buradan sonra yani ben her çift sayıda adım attığım zaman x artı 6k ileri gideceğim. Ve her tek sayı adım attığım zaman da x artı 6k artı 3 adım atmış olacağım. Çünkü buradan sonra bir 3 daha ekleyince böyle oluyor. K'nın 1 olduğunu düşündüğümüzde fx artı 6'yı bulmuş oluruz. Öyle yapalım. Bunu da neden yaptığımı açıklayayım. Şimdi f29'u arıyoruz ya biz. F29'da tek bir sayı. O zaman ben bunu kullanacağım. Şimdi elimde f2 var. Bunu kullanmamız gerekiyor. X yerine 2 yazarım. Sonra 6k artı 3'ün 29 olduğunu söyleriz. Buradan k'yı 4 buluruz. Yani k'nın 4 olduğu durum gerekiyor bana. Ama onu bulmak için de bir genel denklem bulmam gerekiyor. O yüzden önce fx artı 6'yı bulalım. Bu fx artı 6'yı nasıl bulabiliriz? Bu denklemde x artı 3 eklemişim gibi düşünürsek bulabiliriz. O yüzden burası x artı 3'ün karesi eksi fx artı 3 olmuş oldu. Ama ben neyi biliyorum? Fx artı 3'ün x kare eksi fx'e eşit olduğunu biliyorum. Şimdi bunları açalım. Tamam. Şimdi buna devam edeceğiz. Bunun üstüne bir 6 daha eklersem fx artı 12'yi buluruz. Artı 6 çarpı x artı 6 artı 9. Şimdi fx artı 6'yı da bildiğimize göre onu yazalım. Buradan fx artı 6x artı 9. Buradan da 6x artı 36 artı 9 geliyor. Ve bunları da düzenlediğimiz zaman şimdi üstüne bir 6 daha ekleyelim. Sonra şuradan 12x artı 72 artı 9 geldi. Bunu da toparladığımız zaman fx artı 18 fx artı 24x artı 135 gelmiş oldu. Şimdi bunları bir kenara alalım. Ne demiştim? X artı 6k demiştik değil mi? Buna göre yapıyoruz şu anda. Ve burada x artı 6k'da ben k yerine 1 vermişim. Burada k yerine 2 vermişiz. Burada da k yerine 3 vermişiz. Bu sayıların bir sabit kısmı var. Ve bunların genel denklemini bulmamız gerekiyor. X artı 6k, fx artı 6k'nın denklemini bulabilmek için. Şimdi ilk kısımlarına bir bakalım. Burada 6x var, 12x var, 24x var. K'ya 2 verdiğimde 12 olmuş, 1 verdiğimde 6 olmuş, 3 verdiğimde 24 olmuş. Ay çok özür dilerim. Burası 18x'miş. Yanlış yazmışız.
Tamam. K'ya 3 verdiğimde de 18x olmuş. Yani buradan neyi anladık? Benim elimde bir 6kx'lik bir terim varmış genel denklemimizde. Sabit terimi bulurken. Bir de buraya bakıyorum. Burası 9 çarpı 1. Buraya baktım 9 çarpı 6. Buraya baktım 9 çarpı 15. Bunu bir yerden bulmamız gerekiyor ama bir 9'da çarpacağımız kesin. O zaman 9 çarpı bir şey olacak. Şimdi buradan bir şey elde etmemiz gerekiyor ki 1'i versin, 6'yı versin. 3 koyduğumda da 5'i versin. Bunu biraz düşündüm ama nasıl açıklayabileceğimi bilmiyorum. Ben buradan 2k kare eksi k'yı buldum. Bunu verdiğimiz zaman hepsinde denklemlerde uyuyor. Başına da zaten 9 koymuştuk. Mesela deneyelim. 1 verdiğim zaman burası 1 geliyor. 9 çarpı 1'den yine doğru oldu. Sonra buraya bakalım. K'ya 2 verdiğim zaman 8 eksi 2'den 6 geliyor. Orası da oldu. 3 verdiğim zaman 18 eksi 3'ten 15 geldi. Yani doğru bulduk. Buraya 2k kare eksi k'yı koydum. Ve genel denklemi tam yazalım. 6kx artı 18k kare eksi 9k elde etmiş olduk. Şimdi bize ne gerekiyor? Fx artı 6k artı 3'ün denklemi gerekiyor. Normalde neydi? Fx artı 3 x kare eksi fx'ti. Buna göre yapacağız şimdi. Normalde bu x artı 3'tü. Ben buraya x artı 6k eklemişim. O zaman şöyle olacak. X artı 6k'nın karesi, yani x yerine yazmışım. Buradan çıkarınca da fx ve bunun bir sabit terimi vardı ya hani bulmak için şu. Onu buraya yazacağız. Şimdi buradan x yerine 2 koyacağız. K yerine de 4 koyacağız. Bu şekilde f29'a ulaşabiliriz. Buraya 2 koyunca, buraya 24 koyunca burası 26'nın karesi geliyor. Sonra f2 dediğim şey kaçtı? 370. Burası 6 çarpı 4 çarpı 2'den 48. K'ya 4 verdiğim zaman 18 çarpı 16'dan burası da 288 geliyor. Ve burada da K'ya 4 verince eksi 36 geldi. Bu işlemi yaptığımızda da sonuç 6 gelmiş oluyor.